Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Aziz müminler, değerli kardeşlerim. Rabbimiz Celle Celaluhu Ud'uni estecib lekum. Bana dua edin, hemen icabet edeyim buyuruyor. İlla dua. Allah'ın bizi kulluk çizgisinde kabul edişinin tezahürü dua. Kulun halini Allah'a arz etmesi. Allah'ım sana ben muhtacım. Allah'ım benim elimden tut. Allah'ım benim sıkıntılarımı gider. Allah'ım içime huzur bahşeyle. Huzur. Huzur için hazır olmak lazım. Allah'ın huzurunda hazır hale gelmek lazım. Hazır mıyız? Rabbimize yalvarmaya, yakarmaya, ona yönelmeye, onun bizi gerçek anlamda huzuruna kabul etmesi, kulluğa kabul etmesine, Allah'ın huzurunda her an olduğunun şuurunda olan bir Müslüman, iki büklüm, içinden gelen bir yalvarış ile Rabbine içini açar. Kalbini ardına kadar açar.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam "Et-du'a'u huvel ibadetü." Dua ibadetin özüdür. İbadetin ta kendisidir dua. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam "Et-du'a'u muhul ibadeti." Dua ibadetin iliğidir. İlik. İnsan bünyesinde, bedeninde hayati öneme sahip değil mi kardeşlerim? O olmadığı veya işlevini görmediği takdirde hayati fonksiyonlarımız tamamen durmuyor. İşte dua da mümin için, kul olan için bu kadar büyük bir öneme sahip. İmani mücadelesini verebilme açısından kullukta gerçek anlamda kıvama vasıl olma yönü itibariyle ilik. Yalvaracağız Rabbimize, yakaracağız, ondan isteyeceğiz ama sadece başımıza bir musibet geldiği zaman değil, elbette başımıza altından kalkamayacağımız durumlar geldiği zaman elbette Rabbimize münacaat edeceğiz, yöneleceğiz. Ey Allah'ım, ben bunaldım. Ümmeti Muhammed bunaldı. İmdat et bize diye bütün gönüller, kul olan gönüller Allah'ın huzuruna, makamına yalvarış, yakarış içerisinde hem kavli hem fiili olacaklar. Ama ve lakin bu sadece ve sadece bir felakette, bir zelzelede, bir depremde, bir musibette, bir darlıkta, bir zorlukta, bir seferde, savaşta, harpte, cihatta değil kardeşlerim.
Resulullah Aleyhisselam'ın Leyse şeyün ekreme alallahi teala minet duayı, Allah indinde duadan daha faziletli bir şey yoktur beyanını düşünelim. Ve bu beyana bağlı Rabbimizin Furkan Suresi 77 numaralı ayette Kul ma ya'ba'u biküm Rabbi levla duaüküm. Ey Habibim, onlara de ki duanız olmasa, yalvarışınız, yakarışınız, yönelişiniz olmasa Rabbim size ne diye kıymet versin? İşte düşündüğümüz zaman bütün bunlar bizi bir yere taşıyor, bir yere getiriyor. Bugün her şeyde biz her an Rabbimizle olan o kopmayan bağı sağlayan, kalbimizden ona ram olma, ona rapt olma şeklinde bizden, dilimizden sadur olan, kalbimizden doğan ve dilimizden sadur olan dualarla, yalvarışlarla, yakarışlarla hayatı yaşamamız, mücadele, mümin ve müminece mücadelemizi sürdürmemiz gerekiyor. Burada elbette asla ve kat'a en ufak bir gevşeme yok. İşte bu hafta içerisinde yaşadığımız, cereyan eden bir zelzele olayı insanımızı nasıl bir haleti ruhiyeye büründürdü? Elbette zelzele korkunç bir şeydir. İstenmez. Ama Allah'ın yer kürede, yeryüzünde var ettiği o yerin tamamen doğal işleyişiyle alakalı bir hal durum. Ama ölümü bize, ölmeyi bize, Allah'ın huzuruna her an Allah'ın huzuruna ulaşmayı bize hatırlattı. Ey dünyaya dalanlar, ey Allah'ı unutanlar, Bir zelzelede, ufak bir zelzelede veya Allah göstermesin daha büyük bir zelzele durumunda hayatınızın, yaşantınızın tadı, lezzeti kayboluyor, kaçıyor. Her şeyiniz bozuluyor. Allak bullak oluyor. Psikolojiniz bozuluyor. Çalışmanız allak bullak oluyor. Tam bir kaosun, bocalamanın içerisine düşüyorsunuz. Korku, korkmak, ürkmek böyle bir şey demek ki. O zaman Allah'ın size vermiş olduğu o ferah zaman dilimleri içerisinde vermiş olduğu imkanları, bolluğu, rahatlığı hangi yolda kullanıyorsunuz? Rabbinizin ne kadar farkında, ona karşı vecibelerinizi, vazifelerinizi ve şükürlerinizi ne kadarıyla yerine getiriyorsunuz? Dünyanın en zengin olanı ile en fakir olanı sarsıntıda, zelzelede eşit, aynı. Aynı şeyi tadıyor. Aynı şey hissiyata bürünüyor. Parklar, bayırlar, çayırlar, binalara yaklaşma, hanelere girme, kendi tırnaklarımızla kazıyaraktan oluşturmuş olduğumuz evimize, barkımıza giremez hale. Sokaklarda, parklarda, toplanma yerlerinde çadırlar oluşturaraktan çoluk çocuk, genç yaşlı demeden oralarda soğuğa aldırmadan insanoğlu kalıyor. Onun için kardeşlerim, duayı dilimizden eksik etmeyelim. Duamız yoksa Allah'a karşı kulluğumuz yok demektir. İbadetin iliği ise kulluk o ilikle hayatiyet bulur. Dua sadece kılmış olduğumuz namazlardan sonra o daralttığımız elimizi ve gönlümüzü Rabbimize açarak terennüm ettiğimiz, Rabbimizden istediğimiz taleplerden ibaret değil. Bunu bu şekilde sınırlandıramayız. Esasında Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil varid. Biz ona, yani insana Rabbimiz buyuruyor ayeti kerimede, şah damarından daha yakınız. Allah'ın yakınlığını hissetmemiz. Hayatı dua üzere yaşamamız. Kainat duanın tecellisidir. Her şey esasında o duanın bir tezahürü olarak bizim bu yaşadığımız hayatın içerisinde cereyan etmektedir. Evimizden çıkmamız, iş yerimize varmamız, vaktinde varmamız, orada aldığımız maaşı hak edebilmek için işimizin hakkını verip insanların memnun kılmamız ve vaktinde oradan ayrılmamız duadır. Bir çiftçinin tarlaya tohumu atması, onu bakması ve oradan ürün alması duadır. Bir talebenin başarılı olmak, sınava hazırlanmak için gayret göstermesi, planlı, programlı, disiplinli çalışması duadır. İşin hakkını vermek duadır. Ondan dolayı alimlerimiz duayı kavli ve fiili olmak üzere ikiye ayırarak ifadelendirmişlerdir. Rabbimize sesleniyoruz. Rabbimize yalvarıyoruz. Rabbimize yöneliyoruz. Rabbimiz ile konuşuyoruz. Allah ile konuşmanın adıdır dua. Kim istemez en çok sevdiği, iman ettiği, görmek istediği, kavuşmak istediği Allah Azze ve Celle ile kim konuşmak istemez? Kim ondan haz almak istemez? O zaman dualarımızı hem kavli hem fiili olarak kardeşlerim çoğaltmamız gerekiyor. Bakın Araf suresi 55 numaralı ayet. Ud'u rabbeküm tadarru ve hufye. Rabbinize dua edin. Yalvararak ve gizli olarak ona dua edin. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. Muhakkak ki o haddi aşanları asla ve kat'a sevmez buyurmaktadır. O zaman asla kendimizi müstahni görmeyeceğiz. İmkanımız ne olursa olsun biz Allah'a muhtacız. O zaman kulluk zaten acziyettir. Kulluk muhtaçlıktır. Kulluk, ey Allah'ım ben sana muhtacım, sana ihtiyacım var. Bana hangi imkanları lütfedersen, ihsan edersen et, ben sana her halükarda, bunların tamamı benim için bir imtihan vesilesi ama ben sana muhtacım. Bunu sürekli dillendirmek, tescillemektir. Allahu Teala Bakara suresinin şu ayetinde, 186 numaralı ayetinde ve izâ sâleke ibâdî annî fe innî karîb. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'a kullarım sana beni sual ettiklerinde onlara de ki fe inni karib, ben muhakkak çok yakınım. Allah bize yakın. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Şah damarımızdan daha yakın bize, biz onun idrakinde değiliz sadece. Allah bize yakın ve yakın olduğunu sürekli ifadelendiriyor ama biz ona ne kadar kalbimizle, niyetimizle, adımlarımızla, amellerimizle, tercihlerimizle adım atıyoruz. O yakınlığa karşı gerekenleri yapıyor muyuz? İşte burada düşünmemiz lazım. Ücîbü davetet da'i. Dua edenin duasına hemen icabet ederim. İzâ de'ani. Bana dua ettiği zaman duasına anında icabet ederim. Karşılık veririm.
Fel yestecibû li, benim davetime icabet etsinler kullarım. Vel yu'minû bi, bana iman etsinler ki leallehum yerşudûn. O zaman işte gerçek anlamda doğruyu bulur, irşad olurlar. Bazı kimseler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek Allah hakkında bilgi istemiş, şöyle demişlerdir. Rabbimiz yakın mıdır? Ona gizlice yalvaralım yoksa uzak mıdır? Ona bağıralım. Onların bu sorusuna mukabil Allahu Teala Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bu ayeti kerimeyi inzal ediyor ve onlara bu şekilde cevap veriyor. Fe inni karib, ben gerçekten yakınım buyuruyor Allah Azze ve Celle. O halde Allah'ın bu yakınlığını bizim her yönüyle hissetmemiz ve ondan esinlenerek hayatı Allah'a bizi götürecek şeylerin önündeki engelleri kaldırarak yaşamamız gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Ve dualarla dolu Kerim kitabımız, bütün peygamberlerin hayatı duanın bir eseri gibi sanki. Hazreti Halilur Rahman İbrahim peygamber, işte örneğimiz, ne güzel dualarla Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bile İbrahim peygamberin duasının bir tezahürüdür. O 90 yaşında Rabbine yalvarıyor. Zürriyetimden göz nuru nesiller bana lütfeyle. İmamlar, önderler benim zürriyetimden ya Rabbi bana ihsan eyle diye yalvarıyor. Bütün peygamberler esasında hem gönderilmiş oldukları kavmine dua etmişlerdir. Dua ile davette bulunmuşlardır. Ya Rabbel Alemin, beni anlamayan, beni dinlemeyen şu toplumu, şu kavmimi sen ıslah eyle diye dua etmişlerdir.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da Mekke döneminde İslam'ın o zorlu sürecinde 13 yıllık Mekke döneminde siyer kaynaklarımız bize haber veriyor. İki Ömer'den birinin İslam'a hidayeti girmesi için Rabbine yalvarmış, yakarmış. Nihayetinde Hattaboğlu Ömer'e o dua ve hidayet nasip olmuştur kıymetli kardeşlerim. İşte Hattaboğlu Ömer, Hazreti Ömer, ikinci halife ve İslam'a büyük hizmetler yapan bir şahsiyet olarak önümüzde örnek kişilik olarak durmaktadır. Dolayısıyla o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir babanın evladına, çocuğuna yaptığı dua, peygamberin ümmetine yaptığı dua gibidir buyurmuştur. Çocuklarımıza peygamberin ümmetine yaptığı gibi sürekli dua etmemiz, onların Allah'ı sevmesi, peygambere bağlılık göstermesi, Müslüman şahsiyetler haline dönmesi için bir baba olarak, anne olarak onlara sürekli dua etmemiz gönülden gelen bir yalvarışla. Ud'uni estecib leküm. Dua ediniz, sizin duanıza icabet edeyim. Gecenin 2/3'ü geçtikten sonra duaların, hani yağmurun belirtileri vardır. Rahmettir. Dozunda yağdığı zaman yeryüzü için her yönden hem temizlenme, hem arınma, hem yeşerme, hem hayatiyet kazanma itibariyle aynen onun gibi duanın da kabullü şayan olduğu vakitleri yakalamak, gece vakitleri, cuma şu an olduğu gibi cuma vakitlerinde işte o zaman Rabbimiz açtığımız elimizi ve gönlümüzü, ondan isteklerimizi, taleplerimizi, yalvarışımızı, yakarışımızı asla ve kat'a geri çevirmeyecektir. O zaman bize düşen Kulluğu ve kulluğun bir gereği olarak daveti dua ile tahkim etmektir. Dualarımızla davetimizi, sesimizi, mesajımızı en yakınımızdan en uzağımıza kadar taşımaya çalışmaktır. Rabbimiz bizi bu yolda muvaffak kılsın. Dua ne zaman kabul olmaz? İşte aceleci davranmamak, Allah'a karşı yürekten gelen bir yalvarışla dualarımızı yaptığımız takdirde sabırsız hareket etmezsek, er veya geç duayı ben Allah'tan istedim, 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 dua ettim, dua ettim, bir türlü karşılık bulmadı, o zaman vazgeçtim, caydım dediğimiz anda işte o zaman dualarımız geçersiz olur. Halbuki ölüm bize gelene kadar kulluk, kulluğun özünde ibadetin iliği dua ile yaşamamız gerekiyor. İkinci bir nokta kıymetli kardeşlerim, elbette bünyeye helal lokmanın girmesi. Haramın bulaştığı bir bünyeden çıkan yalvarış, dua, açılan el Allah'ın katına ulaşmaz. Bugün en büyük tehlikelerden bir tanesi biz Müslümanlar için budur. Haram helal çizgisinde beslenme, rızkımızı, çoluğumuz çocuğumuz itibariyle buna son derece dikkat etmemiz, özen göstermemiz, dualarımızın ve ibadetlerimizin geçerliliği açısından çok mühimdir. Rabbim bu noktada şuurlu olanlardan bizlere eylesin. Ve şununla bugünkü sohbetimi nihayete erdireyim. Allah'ım, biz hakkımızda neyin hayırlı, neyin öncelikli olduğunu bilmiyoruz. Sen bize hakkımızda öncelikli olan nelerse onları en iyi bilensin, bizlere onları lütfeyle. Bizi her türlü musibetten, Depremden, afetten, felaketten, kazadan, beladan, düşman tasallutundan muhafaza eyle. Ümmeti Muhammed'e rahmet eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, bütünlük nasip eyle. Bizi kulluğundan ve o kulluk yolundaki mücadele, davet yolundan, davet yolunu tahkim etme noktasında duadan asla ve kat'a mahrum eyleme. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.